SAUTER 2017 yılında start alan bir projedir. SAUTER'in açılımı Sporcu Sağlığı Araştırma Uygulama ve Termal Rehabilitasyon'dur. Bu projede 12 kişi görev almaktadır. 3 hekim, 6 fizyoterapist, 1 spor bilimci, 1 diyetisyen, 1 de psikolog yer almaktadır.
Sporcu Sağlığı Merkezimiz 1700 metrekarelik kapalı alan ve sentetik halı sahadan oluşmaktadır. Kapalı alanımız hekim odaları, idari ofisler, rehabilitasyon odaları, soyunma odaları, sauna, fitness salonu ve ölçüm odasından oluşmaktadır. Ölçüm salonumuzda denge cihazımız, izokinetik test cihazımız, kardiyopulmoner egzersiz test cihazımız, 3 boyutlu kinetik kinematik hareket analizi cihazımız bulunmaktadır.
Bu projedeki amacımız insanların daha sağlıklı spor yapabilmesini sağlamaktır. Bunun için spordan önce yapacağımız analizlerle bir risk analizi oluşturup daha sonrasında bu risk analizlerine göre oluşturduğumuz egzersiz programlarıyla daha sağlıklı bir şekilde spor yapmalarını sağlamaktayız. Sporcu sağlığı ve sağlık turizmi faaliyetlerinin bölge genelinde yaygınlaştırılması, bölgesel bazda jeotermal rehabilitasyon konusunda markalaşma faaliyetlerine katkıda bulunulması, yurt içi, yurt dışı tanıtım ve pazarlamanın etkin kılınması yoluyla bölgede ekonomik kalkınma, işbirliği ve rekabetin artırılması, yenilikçi uygulamalarla bölgede jeotermal kaynaklı sağlık uygulamaları yoluyla yeni bir sektörün gelişimine öncülük yaparak katkı sağlaması, egzersiz ve spor yapan bireylerin sağlığının korunması, geliştirilmesi, yaşam kalitelerinin yükseltilmesi ve sporcuların üst düzey performansa ulaşılabilmeleri için araştırma, uygulama ve termal rehabilitasyon konularında çalışmalar yapılması bu projenin genel amaçlarıdır.
Merkezimizde profesyonel sporculara yönelik performans analizleri yapmayı planlamaktayız. Profesyonel sporcuların sezon öncesi, sezon ortası ve sezon sonu yapacağımız performans analizleri ile performans gelişimlerini takip edeceğiz ve oluşturacağımız raporlarla herhangi bir sakatlık riskiyle karşı karşıya olup olmadıklarını kendilerine bildireceğiz. Aynı zamanda bu raporlara göre sporculara uygun egzersiz yaklaşımlarını ve danışmanlıklarını vererek sporcuların daha sağlıklı bir sezon geçirmelerini sağlamayı hedeflemekteyiz.